Arkadaşlar bir vlogdan daha hepinize selamlar. Bugün İstanbul'dayız. Passat'ın içindeyiz şu anda. Galata Port'a doğru ilerliyorum. Galata Port'ta ne var? Ee, Doğuş Otomotiv'in, Volkswagen'in deneyim merkezi var. Biz bu deneyim merkezinde Taner Bey ile görüşeceğiz. Orada arkadaşlar I D Buzz'ı inceleyeceğiz. Güzel bir vlog sizlere bekliyor. Vlog başlıyoruz. Şu an yoldayım. Çok fazla görüntü alamıyorum. Olabildiğince güzel görüntüler orada alacağım. I D Buzz'ı çok merak ediyorum. Geleceğe yönelik Volkswagen araçlar yapıyor, elektrikli araçlar. Ve ticarette de bunu devam ettiriyor. Bakalım Volkswagen'in yeni ticarisi nasıl? Galata Port da çok güzel bir yer. Oranın da görüntülerini sizlere ekleyeceğim. Bu arada görüntü hakkında yorumlarınızı da merak ediyorum. Şu anda on dört Pro Max ve sinematik modda çekiyorum. Beğenirseniz bu modda çekimlere devam edebilirim. Şu an görüntü güzel gözüküyor. Hadi başlayalım. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Evet, trafiğimiz tabii ki başladı. Bu arada Passat'ın da arka, sol arka tekerinden bir ses geliyor. Balatan mı bitti diyeceğim ama arka frenler geç biter. Henüz daha önler dahi değişmedi. Taş girdi araya. Bir taş sesi gibi bir ses var. Çünkü frene basmasam da ses yapıyor. Hafif böyle sürtme sesi yapıyor. Bilmiyorum. İlerliyoruz. Şu anda tam olarak neredeyim açıkçası bilmiyorum. Crowne Plaza var. Navigasyonda ben bir kontrol edeyim etrafa bakalım. Bu trafikten biraz daha kurtulabilir miyiz? Geç kalmamam gerekiyor. Saat ikide bir görüşmemiz var. Evet arkadaşlar, bir tünelden geçiyoruz şu anda. Bir on dakikalık yolum kaldı diye planlıyorum. Arkadaşlar Beşiktaş stadının oraya çıkıyormuş. Anında geldik. Evet, beklediğimden hızlı bir şekilde Galata Port'a geldik. Bu arada İstanbul trafiğinde arkadaşlar olabildiğince yol vermeye çalışın. Ee, çünkü siz yol verdiğinizde bir süre sonra onlar da size yol veriyor. Açıkçası trafik çok çok daha akıcı bir hale geliyor. Evet, giriş yapıyoruz. Burası güzel bir yer olmuş. Açıkçası yeni açıldı diye biliyorum. Hep buralardan geçiyoruz genelde. Tramvay kullanıyorum arkadaşlar İstanbul şehir içinde. Arabayı pek fazla kullanmam. O I D Buzz'ı gördük. Gördünüz mü? Aşırı farklı duruyor ya. Değişik duruyor. İşte burada bir sürü Twizy var. Oo.
Hoş geldiniz. Lütfen biletinizi yanınızda bulundurunuz.
Evet, biletimizi aldık.
Yapabilirsiniz. Teşekkür ederiz.
Fiyatlandırmayı da şöyle göstereyim sizlere. Devam edelim. Arkadaşlar Golf sekizi nasıl buluyorsunuz? Yorumlarınızı çok merak ediyorum. Özellikle sarı rengi hakkında, limon sarısı hakkında yorumlarınızı merak ediyorum. Şuraya yanaşacağım. Araba şu anda efsane kirli duruyor. Dediğim gibi Golf'ün boş paketi hakkında ne düşünüyorsunuz? Yani bana tatlı geliyor. Biliyorsunuz ben de biraz manuel severim. Honda'nın farklı modeli arkadaşlar. Kocamanmış ya. Ve ismi de yazmıyor. Biliyor musunuz bu arabayı? Evet, I D Buzz ile ilk karşılaşma. Çok farklı duruyor, onu söyleyeyim ben sizlere.
Arkada çeki demiri koyulmuş. Tam bir karavan için kullanılacak araçlardan. Ama ön yüzüne bir baksanıza. I Q Light farlarımız. Ön panjur yine aslına bakarsanız kedinin panjuruna da benziyor. Artık o elektrik dilini standart araçlara da uyguluyorlar. Jantlar yine aynı şekilde bakın kapalı elektrikli araç olduğu için tabii bu bir tamamen elektrikli araç. Önde yine kameralar, sensörler, çarpışma önleyici tüm ekipmanlar bulunuyor. Birazdan gelip bakarız. Burası cidden güzel olmuş arkadaşlar. Gelmenizi öneririm. Bu aylara göre güzel bir hava var bugün burada. Galata Port çok hoşuma gitti cidden. Bayrağımız ne güzel dalgalanıyor. Arkadaşlar burası tam olarak fotoğraf çekme yeri olmuş, öyle söyleyeyim sizlere. Mükemmel fotoğraflar çıkıyor. Bu arada buraya büyük gemiler yanaşıyor büyük ihtimalle. Hani o hep vapurların lastiklere çarparlar ve dururlar ya, burada lastikler çok çok daha büyük, özel seçilmiş. Arkadaşlar Galata Port'ta gezerken G V'li bir arkadaşımıza denk geldim. Vallahi G V'de karşılaşamadık. Dediğim gibi burada karşılaşmamız biraz garip oldu açıkçası.
Evet.
Ee, arkadaşlar ona da aynı şekilde Galatasaray Üniversitesi'nde okuyormuş. Ben gurur duydum. Mükemmel. Başarılar tekrar dilerim.
Çok teşekkürler abi.
Vallahi hayırlı uğurlu olsun inşallah.
İzleyen herkese de sevgiler, saygılar.
Süpersin. Evet arkadaşlar, I D Buzz'a şöyle detaylıca beraber de bakalım. Şimdi sizlere bahsettiğim, biraz önce de arkadaşımızla muhabbet ettiğimiz şuradaki şu silüet çok hoşuma gidiyor. Buraya böyle küçük ince detaylar yapmışlar. Yani bu arabaya anlam katmak istemiş Volkswagen. Ee, onu hissediyorsunuz araca bindiğinizde. Şurada bakın, e, gülen suratta görebiliyorsunuz. Tatlı detaylar, ambiyans aydınlatmalarımız yine bulunuyor. Konsolda şöyle genel olarak göstereyim. Konsolda şu güzellik var. Orta bölüm sökülebiliyor. Arka bölüme geçebiliyorsunuz. Bu araçla uzun yola gitmek çok keyifli olur. Bakın burada şöyle detaylar da var. Bunlar aslına bakarsanız bir ayraç. Yani şu orta bölüme koyuyorsunuz. Baharatlarınızın dökülmesini engelliyor. Ama çıkardığınızda da içecek açacağı olarak da kullanabiliyorsunuz. Bu da farklı bir detay. Aslında burada bir de buz kazıyıcı vardı, biliyor musunuz? Yine bir ayraç ama buz kazıyıcı olarak kullanılabiliyordu. Onu şu an göremedim. Şu tuşa bastığınızda, şöyle bastığınızda arkadaşlar yerinden tamamen sökebiliyorsunuz. Hatta şu anda da çıkarılmış durumda. Gerekirse de şu alt tarafa sabitleyebiliyorsunuz. Ve aracın içinde herhangi bir hayvansal ürün kullanılmamış, tamamen vegan bir araç. Ekranımız standart bir ekran şu anda iki inç, bunun daha büyük versiyonunda olacak. Panoramik cam tavanda bu arabalarda ilerleyen dönemde gelecek. iki bin yirmi dörtte bu araca sahip olabileceksiniz. Hem iki bin yirmi dört yılında aslına bakarsanız elektrik altyapısı tamamen oturmuş olacak. Ben size söyleyeyim, çoğunluk elektriğe geçmiş olacak. Geleceğin araçları elektrikli araçlar gibi gözüküyor. Önce arkadaşlar I D üçü incelemiştik hatırlarsanız. Oradaki konsola benzer bir konsol var. Burada da bu konsolu görmek güzel. Burada benim açıkçası böyle tam ısınamadığım detay kadranlar. Kadran biraz daha küçük, orta bölüme, ekrana genelde yönlendirilmiş. Yani şu da olabilirdi mesela, kadran tamamen kaldırıp burada büyük bir ekran, aynı Tesla vari bir ekranda kullanılabilirdi. Volkswagen burada bu tasarımı tercih etmiş. İlerleyen zamanda bunlar da değişecektir. Aynı aslına bakarsanız Caddy'de, yeni Golf'lerde gelen anahtarın birebir aynısı. Şöyle Aracımıza bir yarım kontak yapalım. Kadran biraz daha küçük. Aslına bakarsanız o Skoda'nın Enyaq'ları falan var. Onların da kadranlarına benziyor. Ortak bir kadran kullanılıyor. Sinyal kollarımız farklı tasarlanmış. Genelde Volkswagen'lerde görmediğimiz bir sinyal kolu. Tüm ekipmanlar burada arkadaşlar. O yüzden burayı büyük tasarlamış. Vitesimiz sağ tarafta. Bakın şöyle görebilirsiniz. Bu araçlarda arkadaşlar anahtarla girdiğiniz anda araç hazır bir hale geliyor. Yani vitesi D'ye çekin ve hemen ilerleyin. Herhangi bir, bir şey yapmanıza gerek yok. Ayağınız frende vitese basmanız yeterli. Şu anda şöyle bakın şu anda arkadaşlar değişim yapmıyor. İçin bunun yakında sürüşü de gelecek bu arada. Şöyle değişim yapabiliyorsunuz. Bu arada şimdi bu içerideki e, uyarı sistemi mükemmel. Bakın burada bir hata yaptığınızda mesela ben vites atmak, vites değiştirmek istiyorum ama değişmiyor ya, hemen karşında uyarılar çıkıyor. Araç sizinle konuşuyor buradaki ambiyans aydınlatmasıyla beraber. Ön kaputunu da açacağım. Ön kaputta böyle çok küçük bir kaputumuz var. Onu göstereceğim sizlere. Şu ekranda da bakalım View'de neler var. Evet, burada navigasyonumuzu takip edebiliyoruz. Burada da aslında adaptif cruise bölümümüzü takip edebiliyoruz. Burada yine dokunmatik ünite kullanılmış direksiyonda. Bu aslında diğer Volkswagen'lerde görebildiğimiz detaylardan biri. Bu taraf zaten farlarımızın ayarı. Bu arada farları açalım şöyle tüm aydınlatmaları, aracın dışarıdan aydınlatmasını göstereyim. Böyle asistanlarımıza bakmak istiyorum. Neler var asistanda? Tabii tabela tanıma, tabela okumasından tutun da işte adaptif cruise kontrolüne, şöyle yorgunluk algılama sistemine tüm detayları görebiliyorsunuz. Road Assist de bulunuyor tabii ki, çarpışma önleyici de var. Tamamen bir teknolojik araç. Bu araçta her istediğinizde kavuşabileceksiniz. Ben Türkiye'ye geldiğinde nasıl satacağını çok merak ediyorum. Büyük ihtimalle hepsi satılacak zaten bir anda. Çünkü özel görünen bir araba ve dört yüz kilometre menzil de bir arabanın, elektrikli bir araba için yeterli bir menzil şu anda. dört yüz yirmi kilometre civarında bir menzil var. Güzel değerler ve verimli araç. Yani iki bin iki yüz kilogramın üzerinde bir ağırlığımız var. Hatta iki bin dört yüze kadar çıkabiliyormuş. Ama ona rağmen dört yüz kilometre yapması ve şarjı hızlı bir şekilde olması, mesela yirmi sekiz ya da otuz dakika arasında arkadaşlar yüzde seksene kadar şarj edebiliyor. iki yüz altmış kilometre menzil verebiliyor. Bunlar çok güzel detaylar. Yine pause ve play olarak <laughs> aracınızı kullanabiliyorsunuz. Type-C girişlerimiz her yerde bulunuyor. Birçok Type-C var. Hatta kapılarda dahi Type-C çıkışlarımız bulunuyor. Bu arada arkadaşlara da gösterelim aslında şarj kablosunu, sökümünü de gösterelim. Şimdi burada A C şarj yapıyoruz değil mi?
Şu anda burada üç nokta altı kilowattlık e, ev şarj, aracın içinde gelen şarj kablosunu kullanıyoruz.
Ha, evde şarj edecekleri gibi. Tamam.
Kapılarımız açık ve kontağımızı off konumunda bıraktığımız için direkt çekebiliyoruz.
Hı hı. Tamam.
Aksi durumda zaten kendileri kilitliyor.
Yani ileride sizler de alırsanız evinizde bu şekilde herhangi bir prizden şarj edebilirsiniz.
Aynen öyle. Herhangi bir prizden şarj edebiliyoruz.
Standart. Evet.
Aynen öyle.
Bu çok karlı oluyor aslına bakarsanız. Yani yakıt konusunda aşırı derecede.
Fiyat olarak evet, en uygun olan seçenek.
Evet. Biraz yavaş ama mesela gecelik sana yirmi otuz kilometre yetiyorsa bu gayet rahat bir şekilde karşılar o kilometreyi.
Yavaş. Kesinlikle. Yani örnek dört saatlik bir şarjdan sonra yüz kilometre gidecek bir menzile sahip olabiliyorsun.
Evet. Gayet yeterli.
D'ye almanızı rica edeceğim.
Tamam. Zaten frene bastığım anda hemen canlanıyor araç.
Tabii tabii araç her zaman ready.
Arkadaşlar.
Şu anda uyarımızı verdim.
Evet, hatta burada B de var. Bu B e, rejeneratif.
Tek pedal modu, aynen sizin söylediğiniz gibi normalde frenle başlayan rejenerasyonu B modunda ilerlerken gazı bıraktığımız anda başlatıyor.
Hı hı.
Bunun avantajı nedir? Fren balatası, fren diski gibi e, sarf malzemeleri koruyoruz. Aynı zamanda aracın menziline rejenerasyon enerjisiyle katkıda bulunuyor. Özellikle şehir içi kullanımda tek pedal modu olarak da geçiyor bunun adı.
Evet. Ve ciddi anlamda yardımcı oluyor, onu söyleyeyim.
Evet, kesinlikle, kesinlikle.
Yani ev şarjından daha fazla katkıda bulunuyor, onu söyleyeyim.
Aynen öyle, aynen öyle.
Çünkü araba kullandığım araçlarda fark ettim onu. Kilometre bazında hemen artıyor menzil.
Kesinlikle.
Evet, bu şekilde arkadaşlar aracımızda şöyle park konumunu alalım. Güvenli bir şekilde bırakalım. Ee, aslına bakarsanız start butonunu çok fazla kullanmanıza da gerek kalmıyor. Gelin beraber arkaya geçelim. Arkadaşlar bu aracı aldığınızda bakın elektrikli bagaj kollarımız standart geliyor. Bu aracı herhangi bir yorulmadan, çünkü bunlar da aslında bagajı kapatmak zor bir işlem. Yani e, kedide de zorluyor bizi. Aslına bakarsanız kedide bir de vakum var. O sayede gayet güzel oluyor. Şöyle arkadaşlar elektrikli, elektrikli bir şekilde kapatabilirsiniz. E yine aslına bakarsanız kediden de hatırladığımız aydınlatmalar var. Bunlar geceleri çok fazla işinize yarıyor, onu söyleyeyim. Bagajı tamamen ve bagajın eşiğini tamamen aydınlatıyor. İçeride durumlar bu şekilde. Dışarıda farlarını göstereyim. Farlar müthiş gözüküyor. Ee, aslına bakarsanız hiç böyle şey gibi değil. Yani ticari arabayla alakası yok. Yani minivan dedikleri cidden doğru. Aslında biraz da S U V'leri de andırıyor. Yerden de yüksek. İstediğiniz yere mesela bununla kamp yapmak çok keyifli olur. Bir de arkadaşlar dışarıda sizlere şu kargo modelini göstereceğim. Aslında kargo modeli de çok önemli. Yılın ticareti seçilmiş bir araç. Onun da hem arka hacmine, çünkü ülkemizde çok fazla satabilir kargo. Kargonun Ö T V'si de düşük olduğu için çok avantajlı bir hale gelecek.
Tabii şu andaki regülasyona göre Ö T V'si yüzde dört kargo versiyonu.
Evet, o zaman tabii ne olacağını göreceğiz ilerleyen zamanda. Bu araçta arkadaşlar manuel bir e, kapımız bulunuyor ama bunun elektrikli versiyonlarını da isterseniz alabileceksiniz. Opsiyon olarak seçebileceksiniz. Kaputunu da açalım bu şekilde.
Bence onu açılırken çekin. Çok güzel açılıyor.
Aa.
Benim hoşuma gidiyor vallahi bilmiyorum.
Ben açayım.
Vinç görür gibi açılıyor.
<laughs> Bakalım. Tekrar kapatıp açarız dışarıdaki.
Şöyle kapatayım, açılışını da göstereyim biraz.
Tamam, bir bakalım.
Bana çok enteresan geliyor, bilmiyorum.
Şu anda açık duruyor, hafiften böyle aralık da var. He, atıyor kendini bir anda. Hafif ya. Bu evet, bayağı hafif bir malzemeden yapılmış. Hatta plastik diyebileceğimiz tarzda, evet. Şurada kayıştı arkadaşlar. Zaten motor kaputuyla alakalı aslında işlemimiz yok. Biz size göstermek için sadece açtık. Sadece burada cam suyunuzu doldurup yolunuza devam edebilirsiniz. Ekstra bakabileceğim bir şey görmüyorum burada. Herhangi bir şey yok.
Burada sadece cam suyu, e, klima gazı ve aracın multimedyası ve diğer on iki voltluk e, ürünlerinin enerjisini veren aküyle ilgili bir takviye ihtiyacı olursa burada bir takviye artı ve eksi olarak bölümümüz var.
Evet. Hı hı. Evet. Şu alt takımını bir göstermek istiyorum. Bakalım arkada ne kullanmışlar. Şarj kapağımız da gayet büyük. Bakın burada bir de şunu açtığınızda D C şarjınız da aktif oluyor. Ya bu arabayı bir görmeniz lazım. Gördüğünüzde çok daha güzel hissettirecek size, bu farklı hissettirecek. Hatta şarjı takalım mı şöyle araç dururken? Bakalım. Evet, şu anda aktif oldu ve şarj etmeye başladı.
Arkadaşlar alt taraf neredeyse tamamen kapalı. Zaten alt bölüm tamamen pillerden oluşuyor. Arkadaşlar içeride I D Buzz'ın aslına bakarsanız minivan versiyonunu görmüştük. Şimdi I D Buzz'ın tamamen kargo versiyonunu, yani ticari versiyonunu göreceğiz. Bakarsanız dışarıdan çok aşırı derecede fark gözükmüyor. İçeride koltuk desenleri farklı ve arka tarafta koltuk bulunmuyor. Tamamen ticari olarak tasarlanmış. Bunun rengi de çok hoş. Derinliği var bu rengin cidden. Ee, I Q Light aydınlatmalarımız yine aynı şekilde bunda da bulunuyor. Jantlarımız on dokuz inç, içerideki de o şekildeydi. Şimdi burada aslında güzel bir detay var, ince bir detay. Bu aracın T bir versiyonu, yani Transporter'ın ilk çıkan versiyonları, T bir versiyonlarında arkadaşlar motor arkadaydı ve motor soğutma için şu yukarıdaki ızgaralar kullanılıyordu. Buradan hava girip çıkış sağlıyordu ve aracın motorunu soğutmasını sağlıyordu. Burada da aslında eskiye yine, e, bir gönderme yapılmış ve buraya onların silüeti koyulmuş. Tabii ki artık eskisi gibi bir benzinli motoru yok. Arkada stoplarımızda farklılık var. Burada içerideki stoplar bulunmuyor, Infinity L E D'ler. Sadece dışarıda stoplar bulunuyor. Bunlar nasıl yanıyor bir görelim. Evet, böyle küçük halde yanıyor. Ama tabii bu araç şimdi içeridekine göre daha uygun fiyatla çıkacak. Daha ulaşılabilir olacak ve, e, büyük firmalar kargo için bu arabayı kullanabilirler. üç nokta dokuz metreküp bir alana sahip. Şöyle bagajını da açmak istersek bakalım. Bunda da aynı şekilde bakın elektrikli bagaj kullanılmış. Şöyle içeride detaylara bakalım. Volkswagen hep burada kontrol plak kullanırdı ya, artık tamamen plastiğe geçmiş. Çok daha sessiz olacak. Şöyle geldiğinizde burada arkadaşlar bakın çeki demirini indirip kapatabileceğiniz tuş bulunuyor. Yine alüminyum detaylar. Şunları çok güzel yapıyor Volkswagen. Hatta Golf, o Passat'ın varyantlarına bakın. Onlarda da böyle çok güzel alüminyum parçalar bulunur. Çok kaliteli duruyor. Davlumbazlarımız küçük tasarlanmış. İçeriği rahat kullanmak için. Yine buraya bir palet sığar. O palete göre tasarlanmış. Burası da halı gibi duruyor. Ama böyle bir, e, malzemeden kullanılıyor. Koruyucu malzeme. Bunu rahat söyleyebilirim. Evet, şöyle aydınlatmalarımız gayet hoş. Bu arada arkadaşlar bu araçları da görmek isterseniz Doğuş Deneyim Merkezi'ne gelebilirsiniz. Pazar gününe kadar bu araba burada olacak. E, ben de bu videoyu zaten pazar günü öncesine atacağım. Sizler de isterseniz dilerseniz Galata Port'ta bu aracı deneyimleyebilirsiniz. Anahtarsız girişimiz var. E, dolu dolu bir araba. Yani bir ticariye göre düşündüğünüzde gayet dolu gözüküyor. Şundan da bahsedeyim sizlere. Caddy'nin panelvan versiyonları var. Onların üç nokta iki metreküp, bu aracın üç nokta dokuz metreküp. Yani Caddy'nin yerine tercih edebileceğiniz bir tık daha büyük bir araç almış oluyorsunuz. Bu sefer ön tarafta o geri bildirim yapan L E D bulunmuyor. Bence kadran ilerleyen zamanda değiştirilecektir. Çünkü Volkswagen'de şöyle bir durum var. Volkswagen, e, tüketicilerinin geri bildirimlerini dinliyor. Ciddi anlamda tüketicilerin ne derse mesela bir süre sonra yeni araçlarda onu düzeltiyor. Bakın bu arada öndeki araçları da tanıyor. Fark ettiniz mi? Daha oradaki arabayı. Motosiklet görüyor bir tane. Şurada motosiklet var ya. O motosikleti görüp burada yarısını veriyor. Farklı. Ya bunu, e, yollarda sürmeyi çok istiyorum. Önümüzdeki hafta umarım çekimini yaparız. İçeri detaylar dışarıdakine benziyor ama burada malzeme kalitesi biraz daha ticari araç klasmanında. I D Buzz'ın kargo versiyonundan da bu şekildeydi. İçerideki I D Buzz Pro olarak adlandırılıyor. Bilginiz olsun. Pro versiyonu içerideki.
Bunlar da aslına bakarsanız araçlarda kullandığımız parçalardan. Bakın şurada bir buji görebiliyorsunuz. Evet, Apple odakla lütfen. Heh, evet, Apple sonunda odakladı. Bakın burada bujiyi görebiliyorsunuz. Neler var burada? Aslında şu baskı balatanın içindeki hiyayeli sisteme benziyor ama tam bilemedim. İşte vidalar, bir sürü malzemeden oluşturulmuş bir hayvan deseni verilmiş. Yine bujiler tırnak olarak kullanılmış. Evet. I D Buzz'dan anlatabileceklerim bu şekildeydi. Arkadaşlar dönüş yolundayım. Böyle bir trafik yok. Beşiktaş stadının oradayım yine. Ambulans gidemiyor. Biz hiç gidemiyoruz. Galata Port'tan çıktım. otuz sekiz dakika oldu ve iki kilometre geldim. Yani bu benim için bir ilk oldu, öyle söyleyeyim sizlere. otuz sekiz dakikada iki kilometre. İyi, ortalama yakıtımız on yedi. Allah'tan start stopumuz var, bu sayede benzinimiz hiç gitmiyor. Arkadaşlar o trafik birazcık olsun açıldı. beş kilometre gelmiş toplamda bir saat dört dakikada. Farklı bir durum yaşıyorum ya şu anda. Bu arada videodan keyif aldınız umarım. I D Buzz'ı çok merak ediyordum. Hatta şimdi biraz önce yanımdan da I D dört geçti biliyor musunuz? Plakası olmayan büyük ihtimalle yine test araçlarından biridir diye düşünüyorum. İlerleyen zamanda onları da inceleriz inşallah. Umarım keyif almışsınızdır vlogtan. Ben böyle vloglar çekmeyi seviyorum. Yine inşallah bu şekilde videolar gelir.